Hoca. Bugün 15 Nisan 2022. Sizlere söz vermiş olduğumuz EKPSS 24 Nisan için güncel soru bankamızı bugün dağıtımına başlıyoruz. 2 gündür sipariş alıyorduk. Şu anda elimizde çok az sayıda kitabımız kaldı. Bugün gün içerisinde bizden sipariş veren tüm arkadaşlara bu kitabın dağıtımını yapacağız. EKPSS'de genel görme işitme, lisans, ön lisans, lise, zihinsel tüm adayları içeren 200 sayfalık soru bankamız. Tüm içerisindeki sorular çözümlü olan Anayasa hocamız, vatandaşlık hocamız Muammer Aktürk hocanın bizler için hazırlamış olduğu ve sıfır, yani 12 10 Nisan'a kadarki tüm bilgilerin içerisinde olduğu güncel kitabımız çıkmıştır. Bugün sipariş yarın alamayabiliriz, elimizde kalmayabilir. Çünkü bugün bayağı yoğunuz. Şu anda elimizde kitaplarımız. Bugün sipariş verecek her arkadaşa araya cumartesi pazar girdiği için en geç pazartesi veya salı günü bu kitaplar elinde olur. Sınavdan önce 6 tane güncel soruyu yakalayabilecek şekilde, sorudan soru yakalayabilecek şekilde net, kesin anlatımıyla güzel bir çalışma. Hocamızın ellerine sağlık ve biz bu alanda da biz en iyisini çıkartana kadar en iyi yayın olarak güncel kitabımızda çıktı. 532 354 81 98 adresinden sipariş verebilirsiniz. Dediğim gibi yarına kalmayabilir. Hayırlı uğurlu olsun. Kargo ücreti Türkiye'nin her yerine kargo dahil 100 lira arkadaşlar. Ve bu kitap yeni kitap. Sıfır kitap. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Siparişlerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.